Mustafa, bugün Onedio test çözeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Benden beklenmedik bir şey. Ama gerçekten böyle testlere bayılıyorum. Facebook'ta olsun, diğer tarayıcılarda gerçekten bulabildiğim kadar test çözüyorum böyle farklı olarak ama böyle gidip de matematik falan değil de böyle değişik değişik benim de hobilerim falan, onlarla ilgili testler çözmeye çalışıyorum. Bunun için de en idealisi Onedio, siz de girebilirsiniz. Ücretsiz. Ben Onedio'yu çok kullanmasam da çok aklıma gelmiyor açıkçası. Bulabildiğim en iyi konulardan bir tanesi sinema kültürü ne kadar kaliteli benim için. Çünkü benim için gerçekten film ve dizilerin bayağı bir önemi var. Ve gerçekten hepsini takip etmeye çalışıyorum benim sevdiklerim açısından. Bayağı da bir şu an dizi izliyorum. Film çok sektörünü bilmesem de bakıyorum neler var neler yok vizyonlarda falan. Ayda bir sinemaya gitmeye çalışıyorum. Sinema gerçekten uzak bana. Evet, başlayalım mı? Sinema kültürü ne kadar kaliteli? Neye göre ölçecek hiçbir fikrim yok. Nasıl bir değerlendirme verecek onun için diyor. Çünkü onu diyordu çözerken IQ testi falan gördüm. Gerçekten bayağı zordu. Yapmadım, hiç girmedim yani. Sinema kültürü ne kadar kaliteli? Hemen başlayalım. Oh, Arrow. Bunu gördüm daha demin de, merak etmeyin, bakmıştım. Bu Arrow izliyordum ben de. Şu an 5. sezonda unutmadıysam. Ben sezon bitince başlıyorum dizileri falan. Daha zevkli oluyor. Sonunu biliyorum en azından. Şimdi söz konusu filmi olunca senin tanımlıyoruz. Test çöz ve öğrenelim diyor. Birinci. Başlayalım. Sence film izlemek için en uygun ortam şekli nedir? Şimdi DVD ile evde, internet ile her yerde, sinema. Şimdi her yerde bir çıkartalım abi. Şimdi sinema. Sinema ve evdeki rahatlığı bulamazsınız. Evdeki istediğiniz her şekilde yapabilirsiniz. Şimdi sinema film dikkati olarak daha önemli ama ben rahatıma düşkün olduğum için evde diyorum bu arada. Benim için ev daha iyi. Evet, bu da Minyonlar mıydı? Neydi bunun adı? Bunun oyunu vardı. Minion Rush diye bir şey. İzleyeceğim bir filmi seçerken, bunda film var bu arada, şey yapmayayım, biliyorum yani. İzleyeceğiniz bir filmi seçerken en çok neye dikkat edersiniz? Şimdi benim izlediğim filmde Türkçe filmi olmadığı için, bu arada Türkçe filmleri de izledim yani, biliyorum. Filmin afişine tabii ki de dikkat etmem. Ama ilgimi çeker tabii ki de. Filmin konusu. Şimdi bu filmin konusu yabancı diziler, yabancı filmlerde önemli. Çünkü yabancı filmlerde karakteri bilmenin konusu. Evet. Filmin oyuncularından. Bu filmin oyuncularında Türk dizilerinde önemli. Mesela Recep İvedik 5 çıkacak yakında. Onu da Şahan Gökbakar için izleyeceğiz genelimiz. Onun mimikleri falan. O olmasa herhalde seyredilmez. Bu Türk dizilerinde diyorum. Ben yabancı filmler ve diziler olarak izlediğim için filmin konusunu diyorum. Evet, çok konuşuyorum biliyorum.
Hangi yerli yönetmenin filme gitmek olmazsa olmazdır senin için? Şimdi <coughs> Çağan Irmak, Mahsun Kırmızıgül, Zeki Demir ne? Zeki Demirkubuz, Nuri Bilge Ceylan. Şimdi sadece iki tane yönetmeyi biliyorum. Çağan Irmak ile Mahsun Kırmızıgül'ü adam gibi. Nuri Bilge Ceylan unutmadıysa şey hatırlıyorsam eski filmler var onun. Bu abimizi hiç bilmiyorum. Şimdi Çağan Irmak'ın filmleri Babam ve Oğlum dedi, Babam ve Oğlum galiba ve Dedemin Fişi. Dedemin Fişi diyorum. Dedemin insanlarıydı herhalde. İkisi de mükemmel. <clears throat> İkisi de mükemmel filmler. Gerçekten izlemenizi tavsiye ederim. Zaten birçoğunuz izlemişsinizdir Dedemin insanlarını. Mahsun Kırmızı biliyorsunuz ben çok takip etmiyorum. Filmleri bilmiyorum da ben Çağan Irmak diyorum tabii ki de. Çağan Irmak bir numara. Yani Türk filmlerinde diyebilirim. Dram olarak işliyor bu arada. Genelde. <coughs> Heh, tamam, benim şeyine geldik. Peki hangi yabancı yönetmenin filme gitmek olmazsa olmazındır senin için? Şimdi James Cameron, Steve Spielberg, <laughs> Martin Scorsese, Quentin Tarantino. Tarantino evet. Şimdi bu abilerimizi şöyle, sadece şunu biliyorum. Bu abimiz Avatar'ın yapımcısı ve yönetmeni. Yapımcısı olduğunu çok emin değilim ama yönetmeni olduğunu hatırlıyorum. Avatar'ı zaten izlemişsinizdir. O da eski bir 2008 mi yapım, 2002 kaç yapım onu da hatırlamıyorum ama bu abimiz Avatar'ın yönetmeni. Yani ben bunların kim olduklarını çok bilmiyorum. Hangi filmleri yönettiğini ama bu abimiz tanıdığı için bu abi diyorum. Şimdi hangi film türü senin için daha çok cezbeder? Bilim kurgu, fantastik, komedi, gerilim, dram, aksiyon. Evet, bu konu aslında filmin en önemli şeylerinden bir tanesi. Şimdi komedi insanları çok cezbeden bir şey değil gerçekten. Hani komediye gideyim gideyim demez. Aksiyon, dram, fantastik üçlüsü arasında diyorum. Bu bilim kurgu da gerçekten çok güzel. <clears throat> Aksiyon demeyeceğim ben çünkü herkes aksiyonu sever. Ben de seviyorum ama bilim kurgu ve fantastik benim için daha önemli. Ben şimdi bilim kurgu mu desem fantastik mi desem? Ben fantastik demek istiyorum ya. Gerilim zaten çok cezbeden, beni çok cezbettiğini söyleyemem. Korku filmlerini çok severim bu arada. Ben çok korkmadığım için, yani etkisi altında kalmadığım için o biraz sevmiyorum ben gerilim filmlerini. Yani komiğime gidiyor bazen. O da kötü oluyor. Evet, çok konuştum biliyorum. <coughs> Sinema ile ilgili söylenen sözlerden hangisi sence en doğrudur abi? İyi bir filmin kusurları olması gerekir. Hayat gibi, insanlar gibi. Oo bak. Bak bu çok güzelmiş. Ben istiyorum ki film siz sinema salonuna terk ettikten sonra başlasın. Evet, bu biraz saçma geldi bana. Sinema duygular, düşler ve içgüdü dünyalarını anlatmak için en iyi araçtır. Abi ilk cümle çok güzel be. <coughs> Bir Leonardo DiCaprio filmi seçtim. Titanic dediğim gibi dram. Dram mı oluyor ne buluyor bilmiyorum. Para Avcısı da güzel bir de Inception bilim kurgu hatırlıyor. Çok şu an şey yapmıyorsam hatırladığım kadar Inception diyorum. Seçmeye başladım. Başlamışken bir de film serisi seç bakalım. Evet, benim için en önemli yer burası. Star Wars serisi en son filmine gittim sinemaya. Bayağı hoştu, beğendim ama daha önceki bölümlerini hatırlamadığım için çok şey gelmedi. Çünkü çok hepsini izlemedim bu arada. 2-3 tane filmini izlemişimdir en fazla. TSR serisini gerçekten sevmiyorum ama izledim. Ama gerçekten sarmıyor. Etkisi altında falan kalmadığım için hiçbir şekilde güzelime gitmiyor. TSR'yi direkt eledim abi. Bu seriyi bilmiyorum abi. <clears throat> Hızlı ve Öfkeli gerçekten güzel, memnunum abi. Ama Hızlı ve Öfkeli de normal. Bana normal kalıyor. Evet, Yüzüklerin Efendisi ve Harry Potter serisi arasında kaldım ben, ikisi arasında. Yüzüklerin Efendisi de çok güzel ama bence Harry Potter serisi benim yaşlarımdaki bir insan daha çok etkiler diye düşünüyorum. <clears throat> Kitaplardan filme uyarlanan filmlerden hangisini daha çok sevmiştim? Kitaplardan filme uyarlanan filmlerden hangisini daha çok sevmiştim? Evet. Zindan Adası'nı bilmiyorum. Bu not defterini şu an Türk dizilerinde bir tane daha vardı. Ben çünkü Caps'te gördüm. Galiba Sevda Karı yok. Kara Sevda, aynen Kara Sevda aldı. Bunun aynısını çekmişler. Prestij bilmiyorum. Burada tek bildiğim Ben Efsaneyim. Çok güzel bir film. Kitabını okumadım ama filmini izlemeniz lazım. Böyle yaratıklar falan vardı. Onlarla falan savaşıyordu ama çok eski. Çok eski. 2-3 yıl oldu herhalde izleyelim. Evet, Ben Efsaneyim'i tıklıyoruz. Geldik son soruya. Ne sıklıkla film izlediğini söyle ve sonucu görev. Ben filmi dizi olarak da görebiliyorum ama ben gerçekten filmi çok bayağı izledim. Ha, şimdi ayda 3-4 demeyeceğim çünkü en az haftada 2 tane izliyorum. Ama 4'ü çok bulmuyor. Çünkü farklı dizileri de falan, yabancı dizi izliyorum. Yabancı dizileri de filmlere eklemek istemiyorum. Haftada 3-4 diyeyim, biraz abartılı olacak ama. Evet. Son derece sağlam bir sinema zevkim var. Teşekkür ederim. Ta küçük yaşlardan itibaren oluşturduğum ve yıllar geçtikçe mükemmel hale gelen bir sinema zevkim var. Yüzlerce film izleyerek elmas işler gibi işlemişsin bu zevki. Tabi arada kötü filmler izlemedim mi? Tabii ki de izledim ya. <laughs> O da öyle yazmış. Tabii ki de izledim ama bunlar sana güzel bir tecrübe oldu. O yüzden hangi filmi izleyeceğini bilirsin. Bak bu doğru söylüyor. Hangi filmi izleyeceğimi biliyorum ama bu kadar çok değil. Nelerden hoşlandığını bilirsin. Filmi iyisini bir bakışta anlarsın. Bunu anlayamam abi. Her izleyicinin bir gün ulaşacağı nokta bu aslında. Sadece fazla tecrübe ve tebrikler. Teşekkür ederim ama o kadar da düşündüğümü sevmiyorum. Ben paso izliyorum. İzlemek için izliyorum daha doğrusu. Hiçbir şekilde bakış açısıyla bakmıyorum. Farklı bir bakış açısıyla filme. Sadece izlemek için izliyorum ama gerçekten Neredeyse hiçbir filmi kaçırmamaya çalışıyorum böyle güzel onlardan da IMDb puanı dediklerimiz 6 ve üst yukarısını izlemeye çalışıyorum. Onlar gerçekten çok daha güzel oluyor. 5'te oluyor aslında, 5'te de izlediğim oluyor ama daha çok 6 ve yukarı. Siz de öyle yapmanızı istiyorum mesela. Yani IMDb puanına göre izleyin abi. IMDb puanından insanların verdiği puan, şeyin verdiği puan, internet falan izlenme şeyi falan gerçekten güzel. Ben çok konuştum farkındayım ve boğazım vardı gerçekten. Evet, böyle farklı farklı şeyler istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.